Dur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane gameplay olmayan bir videoyla karşınızdayız. Bugün Muhammed'le birlikteyiz. Neden efsane gameplay olmayan diyorum? Oyunun iyice şeyi çıkmaya başladı. Değil mi Muhammed? Ya aga. Aga öyle de. Ya abi. Arkadan geliyorlar. Sesimi çıkarmıyorum. Ama bunu çok yapmaya başladılar. Ya abi bak. Bak gene geldiler. Aşağı atla, aşağı aşağı. Lan. Lan ölsene. Ölsene. Ya oğlum. Yumruk düşüremiyor. Ya. <laughs> Ya oha. Of of. Ya abi nasıl ölmüyor bu ya? Ya söv şunu söv. Kızımı çocuk ölsene. Vallahi ya Rabbim ya. Hı hı. Bakayım araç bir yer. Şimdi araç bir yer. Ha tamam burası. Drop Challenge'ımızın ikinci maçı be. İkinci maç. Şöyle atlayalım. 70, 75. 75 Yusuf'cum. Oo, wow. Şimdi bir yerlerde bekleyek biz. Sakın bir şey alma. Loot. Loot falan sadece drop loot ile idare edeceğiz. İlk maç bayağı bir komikti ya. Aga. Of. Onu tabii başka arkadaş yaptık. Hoppala hadi bakalım.
O botun bile canı götürmemiz önemli. Ay hayır. Hayır değmesin değmesin değmesin. La o. Abo uzaklaş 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 oradan. Oha oha, nasıl oradan vurdu? Dur attım bakalım drop. Atmamış ya. Evet. Çanta. Sadece çanta be. Ay kankacığım her zaman sıran senindir. Hadi bakalım. İlk drop'ta ne verecek bakalım. Hadi atsana be. Ha? Dur dur. Otlasın mi? Otla seni, otla seni, otla seni sür. Hadi bakalım ilk drop'ta ne çıkacak. Almamış olsunlar inşallah. Lik. Abo abime beni aldım bu arada. 20. Al. Bari sen kullan. Ama senin öne geçmen lazım ama. Nasıl vuracaklar? Bakalım azıcık bekleyelim. Azıcık bekleyelim bakalım. Maalesef kardeşim. Droplusuyla. Ama skopsuz da vurarsın yani. Skopsuz indirmişliğim vardır bir kere.
Abi bu bot hiç uğraş. Ya bak. Bak gene aynı hatayı yapıyorum ya. Botların arasından dolaşıyorum. Aha Trader da var. Tamam. Trader'a doğru sürüyoruz. Ya abi hatırıma şu buggy kaymasın ya aman ya. Dur abi. Ha orada tamam. Hemen gidiyoruz ikinci silah. İkinci silahı ben alayım. Şöyle otomatik verirse güzel olur. 2 AVM. AVM verirse sıkıntı bu arada. 2 AVM ne yapacağız yakın mesafede? Lan. Ya bir kayayı koymuyor şuraya ya. Ha kankacım al bakayım. Abi inşallah kimse geldi gelen olmasın. Yok abi yok, gelen var gelen var. Kapılar açık. Hayır almışlar ya. Hadi kanka vurarsın. Aba abav. Ulan bir challenge yapalım dedik tersi gitti ya. Vay Yusuf. Yusuf bu kadar canlı da idare edebilirsin yani. Abo kit. Oy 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 sarı kitini. Oo. Hadi bakalım. Şu anda birisi ağaçta. Bak ağaçta bak. Oo. Efsane. Oo. Challenge'ımız şu anda güzel gidiyor ben ölsem de.
Birisi orada mı? Birisi drop'un orada gibi. Dur bakalım. Lan orada biri mi saklanıyor? Yok. Değilmiş ya. Aga şu anda güzel gidiyorsun. Abo. Bu gene bot canını götürdü ya. Bu ne? Ah kankacığım, onları kullanmasan sana zahmet bir. Lan o kadar şey çaldın. Tamam hadi bu kadar da göz hakkımız var yani. Ha bir zahmet yani, öldük. Öldük, diğeri de bir kullansın değil mi? Bak kafa bak kafa bak. Oo. Biri suda, biri suda. Arkana bak arkana. Biri suda gibi. Oo, obo. Lan. Sana biri oradan bakıyordu. Hadi bak canım, bak canım oradan. Hayır hayır. Yerden bak. Aha. Oba güzel. Harika. Aga bu kadar da kolsuzluk olmaz ki. Olur olur bence. 6x pek gitmez. Aga bir sabit dursalar. Abo bayağı bir savaş oldu orası. Hala sabit bakıyor ya.
Aha. Araç geçti. Bence yüzeye çık. Aba güzeldi. Güzeldi. İkinci drop challenge'ımız da güzeldi ve challenge'ımızın sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler bir yorum, bir like atmasını ve abone olmasını istiyorum. Bir de yorum yazarsanız sevinirim. Hepinizin bayramını kutlarım. Görüşmek üzere. Bye bye.